28 Mart Salı, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu hafta görece böyle biraz daha ekonomik takvim tarafı biraz daha böyle sakin ve rahatmış gibi görünüyor. Cuma günü özellikle Amerika'dan beklediğimiz ve Fed'in özellikle enflasyonda öncü gösterge olarak gördüğü çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi gelecek. Güçlü gelmesi durumunda Fed'in elini, yani Fed'in faiz artışlarının daha agresif olabileceğini gösteren önemli bir gösterge olacak ve enflasyon nereye gideceğini anlıyor olacağız. Avrupa'dan, Euro bölgesinden enflasyon, Amerika'dan büyüme verisi ve işsizlik hakkından yararlanma başvuruları bekliyoruz. Peki piyasa sakin mi diye baktığımız zaman değil, diken üstünde genel anlamda piyasalar. Acaba bir sonraki banka kurbanı hangisi olacak gibi endişeli bir durum aslında hakim. Yani böyle diken üstünde olma durumu var. Yeni bir banka sıkıntısı, yeni bir banka iflasının karşımıza çıkma ihtimali hangi noktada ne zaman olacak beklentisi hala geçmedi. Hafif böyle Asya piyasaları bu durumu biraz atlatmaya çalışmış gibi görünüyor. Sabah saatlerinde biraz daha böyle rahatlamış gibi görünse bile aslında olay daha hala çok sıcak. Endişe henüz geçmedi arkadaşlar. Bu nedenle zaten Fed'den de çok agresif faiz artışları yapamayacağı, artık Mayıs'tan itibaren yataya geçeceğini bekliyor piyasa bir şekilde. Hatta faiz indirimi bekliyor Mayıs'tan sonra. Öyle değil mi? Yani o tarafta da herhangi bir değişiklik şu anda yok. Dünya karışık mı? Dünya karışık. Hala jeopolitik riskler bakıyoruz, ara ara gündeme geliyor. En son Putin şöyle bir açıklama yaptı. Yani Belarus'a nükleer silahlar yerleştireceğini açıklamasıyla beraber yine o tarafta olaylar bir gergin hale geldi. İsrail'e bakıyorsunuz. Yani hiç ummadığımız yerlerden, hani İsrail'de beklemezsiniz ama İsrail'de yüz binlerce insan sokağa döküldü. Yani sokağa döküldü Netanyahu'ya karşı protesto eylemleri var. Durumlar böyle, yani dünyada böyle karışık, jeopolitik risklerin yüksek olduğu, banka iflaslarının hala bitmediği, tedirginliğin devam ettiği bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Peki piyasalar buna nasıl cevap veriyor? Önce şu bir tane rapor var, onu söylemek istiyorum. Muhtemelen de bu raporun başlığını şeye koyacağım. Yani videonun kapağına koymayı düşünüyorum. Dünya Bankası'ndan bir uyarı geldi arkadaşlar. Bir rapor yayınlandı. Dünya Bankası kayıp bir 10 yıl, kayıp 10 yıl uyarısı yaptı. Diyor ki küresel ekonomik büyüme 2030'a kadar yılda %2,2 olarak ancak büyüyebilecek ve bu da 30 yılın en düşük seviyesini gösteriyor uyarısında bulundu ve bu dünya ekonomisi için kayıp bir 10 yılının başlayacağını ya da belirtti bu rapor içerisinde. İşte buradan hani resesyon, özellikle resesyonla ilgili endişelerin yükseldiğini, Dünyanın şu 2030'a kadar yavaşlayacağını söylüyor Dünya Bankası ve acil olarak işte üretim yapılması, acil olarak önlemler alınması, işte merkez bankalarının biraz daha işlerini yavaşlatması gibi gibi raporda bir sürü detay var. Ama bizim için önemli olan bu kayıp 10 yıl uyarısı arkadaşlar. Yani bir yavaşlama, bir resesyon dünyayı bekliyor. Şimdi tam da buna paralel olarak dün içeride bizde beyaz eşya ihracatı ile ilgili rakamlar geldi. Beyaz eşya ihracatında bir daralma var. Yurt içi değil ama yurt dışı ile alakalı ihracatımızda %13 bir daralma olduğunu gösteren rakamlar açıklandı. Yani yurt dışına gönderdiğimiz beyaz eşya da bir daralma olması aslında hani bu ne diyelim, yani dışarıdaki işlerin yolunda gitmediğini, hakikaten o resesyon beklentisinin yavaş yavaş bizi etkilemeye başladığını zaten buradan çok rahat görüyoruz. %13 çünkü çok ciddi, yani yüksek bir rakam, küçük bir rakam değil, öyle söyleyeyim. Yani %1, %2 falan değil, %13'lük bir daralma bu. Yani dünya ekonomisi de bir daralma, bir resesyon endişesi oldukça artık hani yükselmiş ve artmış durumda. Ha bunun sebebini anlatıyorum zaten. Bunun sebebi tamamen merkez bankalarının, yani gelişmiş olan merkez bankalarının bugüne kadar uyguladıkları son 1-1,5 yıldır kemerleri sıkması ve piyasaları riske atması, bir taraftan bu bankacılıktaki, banka tarafındaki krizin, işte iflasların artıyor olması, artmış olması ve devamının da beklenmesi, jeopolitik risklerin yüksek kalması gibi gibi, yani bunların hepsi resesyonu aslında tetikliyor. İşte nereye gidiyoruz? Aslında tam bir stagflasyon sürecine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yani dünyanın da kabul edeceği öyle bir sürecin içerisine gireceğiz. Yüksek enflasyon, yüksek enflasyonla beraber bu ne diyelim, yani hem yüksek enflasyon hem durgunluk beraber olacak. Öyle görünüyor. Öyle bir noktaya doğru gidiyoruz. Şimdi piyasalara bakacağız. Bu arada İçeride yine emekli maaşları ile ilgili bir düzenleme şu anda komisyondan geçti. İşte 7500 lira olacak. Bayram ikramiyeleri de 1000 liradan 1100'dü galiba, 2000 liraya gelecek. Yani valla bu enflasyon ortamında yetmiyor arkadaşlar. Hani rakam olarak çok fazla bile kulağa bile hani 7500 liralar böyle hani şey bile gelse, bir artış göstermiş bile görünüyor olsa, içinde bulunduğumuz enflasyon ortamında maalesef düdük gibi kalıyor, yani yetmiyor. Bir tane örnek vereyim size. İşte mesela hani rakamların nereye gittiğini anlayalım diye söylüyorum. Bugün dün ben kendim aldım bir tane işte sigorta şirketi, bir hani sağlık sigortası, özel sağlık sigortası ile alakalı fiyatlar aldım. İçinizde vardır zaten, hani yaptırıyorsunuzdur siz de. Hem yatarak hem de işte sadece yatarak veya işte ayakta tedavi, öyle söyleyeyim. Yani sağlık hizmetlerinde korkunç bir yükseliş var arkadaşlar. Hani ben uzun yıllardır yaptırıyorum ama geçen yıldan bu yana baktığımız zaman şöyle söyleyeyim. Fiyatlar Abartmıyorum, 4'e katlamış durumda. Yani 10 bin, 10-15 bin liralık poliçeler şu anda kişi başı bahsediyorum. Bu sene 40 bin liraya, 35-40 bin ve üstüne ulaşmış durumda. Bu hani paketinizin içeriğine bağlı olarak değişiyor. Bu kişi başı rakamlar arkadaşlar. Ve sadece bu fiyat yatarak tedavinin minimum fiyatı. Yani şu an size verdiğim rakam minimum fiyatı, öyle söyleyeyim. Peki dedim, yani bu artık insanlar, yani 30 binler, 40 binler, 50 binler gerçekten hiçbir şeye yetmeyememeye başladı. Hani yok 7500 liralar, 10 bin liralar, yani insanların hakikaten geçinmesi mümkün değil. Çünkü inanılmaz derecede bir, ne diyelim yani zaruri olan, artık hani o zaruri dediğimiz gıdaydı, işte yeme içme gibi, ondan sonra bir sağlıktı. Bunlardaki bu fiyat artışı, vergilerdeki, yani bu işte emlak vergilerini gittiniz yatırdınız mı bilmiyorum ama arsa vergilerinize bir bakın, arsa emlak vergilerine korkunç artmış durumda. Keza işte konutlarla ilgili olana bakın, korkunç artmış durumda. Yani geçen sene %122, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlayabilirim yeniden değerleme oranını şu anda. Ama emlak vergilerini ödemeye gittiğinizde sürprizlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir tane eviniz varsa bile, eğer emlak vergisi ödüyorsanız, ki bir tane evi olan birçoğu muaf da olabiliyor ama çalışansanız muaf değilsiniz. Emeklilere muafiyet var. Rakamların nasıl alıp başını gittiğini görün diye söylüyorum. Hakikaten zurnanın zırt dediği cümlesini kullanmadan yine geçmeyeceğim. Yani zurnanın zırt dediği, işlerin karıştığı noktadayız. Hani gerçekten bu daha hani Twitter'da yazdım, bu dahanın dahasındayız. Yani daha bunun hası var. Yani inanılmaz bir hiperenflasyon süreci yaşıyoruz ve maalesef genişleyici para politikası, sürekli para arzının artması, bunlar seçimden sonra da, şimdi seçim ekonomisi de uyguluyoruz. Seçimden sonra da özellikle içeride yani fiyatlar durmayacak, artmaya devam edecek. Üstelik de zaruri olanlar da. Hani şimdiye kadar şunu söylüyorduk biz. Diyorduk ki ihtiyaçlarımızı ertelemeyelim, alalım. Bunu hala söylüyorum ama o almadığımız ihtiyaçlarımız bile, hani bugün ihtiyacımız olan evde mobilyaydı, beyaz eşyaydı, oydu buydu, yani bu ihtiyaçlardan bahsediyorum. Ben bunları belki alamayacak bile, erteleyecek duruma gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Sadece zorunlu, mecburi hayatta kalma ihtiyaçlarımızı anca giderebileceğimiz belki de bir sürecin içerisine doğru ilerliyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani işler Enflasyon anlamında hakikaten çok sıkıntılı bir noktaya evrilmiş durumda. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Dün gördüğüm rakamlar beni gerçekten hani artık ne diyelim yani şaşırttı mı diyelim. Yani hani beklediğimiz şeyler ama insan yine de karşılaşınca bu da mı ya, bu kadar mı olur filan oluyorsunuz açıkçası. Bu süreç devam edecek. Çok net bir şekilde onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu nedenle işte bu yayınları niye yapıyorum? İşte elimizdeki parayı koruyalım. Elimizde TL varsa TL işte tutunca tek başına işte eriyor gidiyor. Görüyorsunuz hiçbir şey yetişmiyor. Ancak bu enflasyondan nasıl koruyacağız? En azından elimizdeki varlıkları kendimizi enflasyon ölçüsünde en azından koruyabilmemiz lazım ki ihtiyaçlarımızı giderebilelim. Altında ezilmeyelim. En azından bunu başarmaya çalışıyoruz bir taraftan. Şimdi gelelim bir piyasaları bir okuyalım isterseniz. Altınla başlayayım. Şimdi altın 1954 dolara kadar bir gevşeme yaptı. Buraya kadar geldi ons altın. Tabii ki gramda da geri çekilme oldu bir miktar. Arkadaşlar yani ben altında artık gerçekten şöyle söyleyeyim 1900'lerin üzerine yerleştiğini düşünüyorum ons tarafının. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Yanılabilirim. Aşağıya da gider şey yaparsınız ama şu an baktığımız zaman piyasaya, Amerika'ya, piyasaların beklentisine baktığım zaman, Fed'e baktığım zaman yani jeopolitik riskleri de göz önünde bulundurduğum zaman artık 1900'lerin altına üstünde duracak bir altın varmış gibi geliyor bana. Yani ben öyle düşünüyorum. Yanlış olabilir. Dolayısıyla 2000 doların altı bu seviyeler, bu seviyelerin altı yani her düşüş benim için alım fırsatıdır açık konuşmak gerekiyorsa. Hani ne zaman 2000 dolarların üzerine atar? Belki biraz daha oyalanırız. Özellikle gram cephesinde dolar TL'den, dolar kurundan bir şey gelmesi lazım. Yani bir destek gelmesi lazım. Orası da hareketli şu anda. Artık orası da tutulmuyor çünkü bir talep var. Neden? Seçim süreci, belirsizlik. İnsanlar şu anda işte borsa tarafı yanında böyle hani çok riskli yerlerden kaçış ve daha çok böyle sağlam yerlerde en azından şu seçim sürecini atlatmaya çalışıyor. Bu nedenle altına tabii ki büyük bir şey var, talep var, dövize talep var ve zaten içeride de rezervlerimiz de elimizde çok güçlü olmadığı için yani hani seçime kadar tutabildiğimiz kadar, nereye kadar tutarız bilmiyorum ama neticede ufak ufak buranın biraz daha ne diyelim kontrolden çıktığını gösteren bize bir sürü işaret var. Bunları zaten sayıyorum size. Dış ticaretti, işte dış ticaret açığımızdan bahsediyorum, rezervlerden bahsediyorum gibi. Bunlar ve diğer taraftan da son zamanlarda dolar TL'deki hareket bize bunu gösteriyor. Neyse buradan grama bağlayacağım şimdi. Dolayısıyla ben gram altın cephesinde de hem onsa hem de dolar TL'ye bağlı olarak yükselişlerin devam edeceğini, belki işte 1-2 ay daha böyle bir ne diyelim yani ben buraların alım fırsatı olduğunu düşünüyorum kısaca. En nihayetinde çünkü geçecek yani bütün sinyaller bize bunu gösteriyor. Benim için dediğim gibi buraların altı yani gelebildiği kadar işte her düşüşte alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünen taraftayım. Bir petrole bakalım. Petrol, Brent petrol. Petroldeki gevşemenin sebebi arkadaşlar, bakmayın biraz hani yukarı çıkıyor ama genel anlamda aşağı yönlü baskı çok daha fazla. Fakat bir de bir taraftan da jeopolitik riskler de var. Orası da buraya şey yapıyor, etkiliyor. Ama genel anlamda bu kadar aşağıya gelmesi, aşağıya iniş sinyallerinin daha güçlü olması Brent tarafında sebebi daha çok ne diyelim, hem Fed'in agresif faiz artışları ve resesyon arkadaşlar. Yani bir durgunluk fiyatlaması var ağırlıklı olarak şu anda rezervler petrol tarafında, Brent petrol tarafında, özür dilerim rezerv nereden çıktı? Brent petrol tarafında. Euro dolar paritesi 1.08'de. Burada dolar endeksinin tabii 103'lerin altına gelmesi, geçen hafta 101'li seviyelere doğru geri çekilmesi Euro'yu güçlü yaptı. Biraz böyle dolar endeksinde hafif bir 102'lerin üzerine çıkış oldu. 102.60, 102.70 civarında. Böyle bir olunca yani 103'ün üstünde değil, yani bir oraya atmadı, yani oraların üzerinde kalıcı olamadı. Bu da Euro'yu biraz ne diyelim geri çekilme, dolar endeksinde geri çekilme Euro'yu güçlü kılıyor. Parite 1.08'e geldi. Dikkat ederseniz parite son zamanlarda 1.07 ile maksimum gittiği yer 1.10'du. Bu seviyelerde hareket ediyor. Yani bu paralelde hareket ettiğini görüyoruz. Bir dönem daha bu paralelde hareket etme ihtimali var diye düşünüyorum. Euro'nun, yani Euro dolar paritesinin şöyle söyleyeyim, ancak dolar endeksinin yani 103,5 104'lerin üzerine atmasıyla tekrardan 1.07'nin altını görme ihtimalimiz var. Ama şu anda daha çok hani 1.07, hadi biraz daha aşağı inelim, 1.06 ile 1.10 arasında aralıkta hareket edeceği bir dönemin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Avrupa Merkez Bankası biraz daha böyle hani agresifleşirse, dolar endeksindeki bu geri çekilmede devam ederse parite bir onları görür, bir onların da üzerine çıkar ama bu hemen olmaz, yani belli bir zaman istiyor. Şu anda bu ikisinin arasındaki yarış diyelim devam ediyor arkadaşlar. Neyse biraz hızlanayım. Video çok uzayacak çünkü. Şimdi Bitcoin ile ilgili yorum yapmak istiyorum. Bu arada 10 yıllıklar ve 2 yıllıklarda geri çekilme işte aynı seviyeler 3.54 10 yıllıklar, 2 yıllıklarda şu anda 4 seviyelerine bir miktar yukarı çıkarak geldiğini söyleyebilirim. Şimdi kripto paralara bakmak istiyorum arkadaşlar. Kriptolarda Bitcoin 27.000 dolar seviyesinde, Ethereum 1729 dolar seviyesinde. Burada dediğim gibi gelen haberler çok etkili. Mesela Binance'a açılan bir şu anda Ne diyelim, Binance'la ilgili bir olumsuz bir gelişme var. Olumsuz bir haber var. Böyle olunca hemen kripto piyasası olumsuz etkileniyor. Neden? Çünkü burada bir arkasında bir devlet yok. Devlet olmadığı için regülasyonu yok. Regülasyon olmadığı için bu tarz böyle olumsuz haberler hemen bir korku, bir endişe yaratıyor. Bir miktar hemen orada bir geri çekilme görüyoruz. Onun dışında bu süreç içerisinde, bu sıkıntılı süreç içerisinde bu işin Bitcoin'e yaradığını gördük mü? Evet, gördük. Bakın buna destekleyecek bir şey söyleyeceğim size. MicroStrategy şirketi bu Amerika'da SEC'e bildirim yaptı ve dedi ki ben 16 Şubat'la 23 Mart 2023 arasında tam 150 milyon dolarlık Bitcoin alımı yaptım diye bir bildiri yaptı SEC'e. Bu da yaklaşık 6455 civarında bir Bitcoin'e tekabül ediyor. Yani bu kadar Bitcoin satın aldım dedi. Yani portföylere bir taraftan giriyor. Neden? Çünkü bankacılık tarafındaki sıkıntılar burada para transferlerinin daha kolay olmasından dolayı bu taraf biraz daha artık böyle ne diyelim olumlu bakılıyor. Bu da Bitcoin için açıkçası ve kriptolara yarıyor şu anda. Tabii altcoin'ler için hepsine tek tek bir şey söylemem mümkün değil. Güzel bir şey olması lazım. Yani sağlam projeler olması lazım. Ama Bitcoin ve Ethereum tarafından baktığımız zaman bunun olumlu etkilendiğini ve bunun olumlu etkilenmenin de devam edeceğini ben düşünüyorum. Kendi adıma düşünüyorum açıkçası. Sadece bir taraftan riskler de var mı? Evet var. Ama neticede merkeziyetsiz olması Bitcoin'in burayı değerli kılıyor ve para transferleri noktasında bu piyasalardan faydalanılması da bu tarafı şu anda iflas eden bankalara karşı buraya doğru bir likiditenin girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu nedenle yani dediğim gibi Bitcoin'de hani takip edeceğimiz seviyeleri söyleyeyim. Bir 28 bin dolar üzerinde bir kalıcı olmadı. Yani 27.600 dolar üzerinde kalıcı olması, 28 bin dolarların üzerine çıkıp bir 29 bine doğru gitmesi. Yani çünkü 28 bin dolar üzerinde bir kalıcılık olması gerekiyor. Ama o kalıcılığı gördükten sonra 30 bin dolarlar gelecektir. Aşağı yönlü şu anda risk var mı? Evet var. Çünkü hala kritik bir noktada. Yani 27.606 bana göre şu anda hani aşağıya düzeltmelerin yapabileceği noktalarda yani öyle söyleyeyim. Ama orta uzun vadeli düşünenler için şu anda buraya bir likidite girişinin olduğunu sebepleriyle anlatıyorum ki çünkü piyasa çok riskli. Riskli olduğu için hani burada pozisyon almak için hani böyle hiç bilmeyenlerin değil en azından biraz bilenlerin, kripto piyasasına ne diyelim hani biraz böyle ilgi duyanların, burada yatırımları olanlar için bunları anlatıyorum arkadaşlar. Ve Yani durum böyle yani. Hani bu hayatımızda kalacakmış gibi duruyor ama her şeyde hazırlıklı olmak lazım. Bir taraftan dediğim gibi her türlü haber, olumsuz haber burayı aşağıya doğru riskler yüksek. Yani bugün bir Binance'ın 2 gün para vermemesi bir anda işte piyasaları burada ne yaptı? Aşağı doğru itti. Şu an bir şey açılması, dava sürecinde olması, olumsuz haberler gelmesi de burayı olumsuz anlamda etkiliyor. Ama yukarı gideceğini gösteren de dediğim gibi banka iflasları var diyebilirim arkadaşlar. Ve bakalım başka buradan ekleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, hayır yok. Yani sonuç olarak bağlayacak olursak, yine bugüne <laughs> özel bir şekilde bağlayacak olursak riskler devam ediyor. Bankacılık tarafında yeni bir banka kurbanı kim olacak endişesi hala hakim. Jeopolitik riskler oldukça yüksek. Putin'in yeni hamleleri var. İsrail ve dünya, İsrail'de büyük protestolar enteresan bir şekilde şu an devam ediyor. Dünyada karışıklık devam ediyor. Riskler oldukça yüksek. Bu nedenle güvenli liman alım yerlerinin altının öne çıktığını görüyoruz. Gümüşün öne çıktığını görüyoruz. Gümüşte de bir parça 23 doların altına geldi ons tarafı. Bana göre yani hani her düşüş alım fırsatı dediğim gibi gümüş, bitcoin, altın, ondan sonra tahvile bir giriş var. Amerika tahvilleri şu anda bir güvenli liman algısıyla oraya bir giriş olduğunu da görüyoruz. Ve içeride tabii ki seçim. Dolayısıyla seçim süreci belirsizlik içerdiği için borsa 5000 üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani işte o görünmez el bir şekilde borsayı 5000 üzerinde tutuyor. Aşağı gelmesini istemiyor. Ama dün 5000'in altında kapattık. Dediğim gibi seçim ve belirsizlik sürecinde şu anda daha çok güvenli limanda gram, döviz ön plana çıkıyor gibi duruyor arkadaşlar. Ve tabii ki mevduat tarafından faydalananlar, KKM hesaplarından faydalananlar, sağlamlar, sağlamcılar ve risk almak istemeyenler için de buralar ön plana çıkıyor şu anda. Bunu söyleyebilirim. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.